Bu videonun sponsoru Playsel nokta com. Eğer Age of Empires Mobile oynuyorsanız ve doruk parası satın almak istiyorsanız kesinlikle doğru yerdesiniz. Playsel nokta com üzerinden doruk parasını piyasaya göre çok daha uygun fiyatlarla satın alabilirsiniz. Üstelik benim sizler için hazırladığım özel indirim kodunu kullanarak ekstra avantaj elde etme şansını yakalayabilirsiniz. Dahası da var. Playsel nokta com'da sizlere harika bir haberim var. Sitede şu anda devam eden özel bir çekiliş var ve iki kişiye tam yedi yüz elli T L değerinde Playsel bakiye verilecek. Hem indirim fırsatlarını hem de muhteşem çekilişi kaçırmayın. Hemen Playsel nokta com'u ziyaret edin. Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizlerle birlikte Age of Empires Mobile serimizin yeni bir bölümüyle yine karşınıza gelmiş bulunmaktayım. Dostlar bugün lafı fazla gevelemeyeceğim. Direkt olarak oyuna inişe geçmek istiyorum. Çünkü yeni bir etkinlik var ve bu etkinliğe hızlı bir şekilde dahil olmak istiyorum arkadaşlar. Aşağıdan videomuzu beğenip kanalımıza abone değilseniz abone olmayı mutlaka unutmayınız dostlarım. Açıklama kısmına eklediğim linkten direkt olarak Playsel'den alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Oyundaki en ucuz item biliyorsunuz ki elli elli beş liradan başlıyor. Playsel linkimle vesaire kaydolursanız da ve indirim kodumu da kullanırsanız aynı şekilde o item sizlere on beş, yirmi, otuz liraya vesaire düşebilir. Bilginiz olsun dostlar. Şimdi isterseniz yavaştan videomuza başlayalım. Öncelikle buradan tüm ittifak yardımlarımızı tamamlayacağım. Daha sonrasında ise ordularımızın hepsini toplamak istiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz üzere üç milyon iki yüz kırk dört binlik bir ordumuz var. Bu orduyu daha da arttıracağız. Merak etmeyin, gücümüzü olabildiğince yükseltmeye çalışacağım sizlerle birlikte. Şimdi öncelikle şunları bir toplayalım. Bana karşı biraz da oyunun sesini açmak istiyorum. Şimdi burada bir de demircimiz var. Demircimizden de şöyle bir item'ımızı alalım. Güzel bir şey verdi lan. İlk defa güzel bir şey verdi ha. Bunu Hammurabi'ye veriyorum arkadaşlar. Hammurabi'nin olsun mu? Onayla diyoruz. Sonrasında bu bölgeyi kapatalım ve demirciye yeniden bir vazife verelim. Bu arada arkadaşlar bakın yeni şeyler dövebiliyorum. Mesela şu şapkayı dövmek istiyorum abi. Şapkayı dövebilir miyiz? Şunları toplayalım. Şunları da alalım. Baksanıza arkadaşlar sadece buradan yani yarım milyon kaynak geliyor. Gördünüz mü? Bakın bir milyon yedi yüzle başladık. Şu an iki milyonu geçtik otomatikman. Şimdi V I P altıya tıklamadan önce öncelikle yapılacak işlemlerimiz hala var. Şimdi mesela kaynak bakımından ne yapsak? Önce üniversiteyi mi bitirsek? Önce üniversiteyi bitirelim arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman oduncu kamplarda üretim iki. Bunu üç yapalım. İttifak yardımı da isteyelim. Burayı kapatalım. Vali bilgilerini de kapat. Sonrasında e, şurayı açmadan önce şunları bir halledelim. Eğit diyelim. Bunlar artık bizden arkadaşlar çeyrek kaynak alıyorlar. Bu biraz kötü haber. Yani para bile baksanıza altmış dokuz bin para veriyoruz arkadaşlar. Eğit diyelim. Duvarlarımızı biliyorsunuz en son yükseltmiştik. Şimdi onlara bakacağım. Evet, kaynaklarımız gördüğünüz üzere arkadaşlar burada kullanılmak üzere harcandı. Yani şehrimdeki kaynaklar bile bana yardım ediyor. Çok iyi. Şimdi sonrasında sürülüsünü atamadan şu atama işlemlerini yapalım. Şunu da atamasını yap. Tamam. Şu an üç puanımız var. <laughs> Fazla bir puanım yok. Şimdi takvimimizi okuyabiliriz. Kitabı ver bakayım bana.
Yukarı çık. Festivalde neler var? Festivalde bir şey yok. Şunların hepsini bir okuma numarası yapalım. Pakette neler var? Günlük özel var. Günlük özelimizi alalım. Bize ne verecek? Tamam, güvenilir kaynak verdi. Burada iki tane bedelsiz var. Bunları alıyoruz. İndirim paketlerinde ne var? Bunu da aldık. Onayla dedik. Savaş biletinde neler var? Görevler bölümü varmış. Bunu da alıyoruz arkadaşlar. Al diyoruz. Oo, hala bir şeyler var. Ödüller. Şunları ver bakayım. yüz binlik üç tane kaynak verdi. Bu arada bizim kaynak rezervimiz gitgide azalmaya başladı. Onu da söylemek istiyorum. Yakın zamanda bir kaynak toplama işlemi, oyuna para yatırma işlemi yapmamız gerekecek. Ya abla sen de var ya, come close'a diyorsun. Hiçbir şey verdin yok. Ne verdin? Bunları verdin bana. Bunlar benim ne işime yarayacak? Yükleme çarkında neler var? Hiçbir şey yok. Tamam, buradan da çıktık. Etkinlik merkezine gidiyoruz. Etkinlik merkezinden... Oo, bu neymiş lan? Refakat yaptığımız zaman bize hediyeler veriyor oyun. Bunda indirim kuponu var. Şunda da indirim kuponu var. Yani şu an bir refakat işlemi yapmayacağım ya. Burada Burada da bir şey yok. Lan burada hediye falan mı var acaba? Ben mi görmedim? altı tane haber var yazıyor. Puan kazan. Oo arkadaşlar şunlara bakın. Ver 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 ver. İşte bu dostum ha. İşte bu. Hala mı var? Ha, bir de şurası varmış. Bunu da ver. Bunu şuradan hemen bir toplama işlemi gerçekleştirelim arkadaşlar. Biliyorsunuz kaynak bolluğu varsa eğer hemen oraya gitmemiz lazım. Umarım güzel bir yere bolluk atar da oradan hemen toplama işlemi yaparız. Ne bu? Oo, bir milyon sekiz yüz taş var lan. Topla. Topla abi. Başka kaynak var mı? Bakalım. Malzeme ödülü. Bunu da hemen alalım. Ver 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 ver. Sonra burada malzeme ödülünde bir de meydan okuma var ama onu yapmayacağım. Acam adam mücadelesini de yapmıyorum arkadaşlar. Aşağı verimli kaynaklar. Bir daha. Zaten buna gittim. Başka var mı başka? Verimli taş ocağı. Direkt kendim arama yapabiliyor muyum? Verimli taş ocağı diye. Şöyle yapsak. Abi bize verimli lazım. üçe düşürsek mesela. Bu verimli mi? Bu verimli değil. Bir daha ara. Hala verimli değil. Ee, bir daha ara. Yok arkadaşlar. Yani bize verimli kaynak vermiyor. Verse de böyle bir daha deneyelim hatta isterseniz. bin üç olmuş bu arada paramız. Ee, verimli kaynaklar. Topla. Bak yine aynı yere atmadı. Yo, bu sefer değişmiş. Ama bize taş değil. Başka şey lazım. Bir daha deneyeceğim. Belki olur. Şu meydan okuda hala e, puan yok. Devam et.
Verimli kaynak istiyorum. Oyun. Verimli kaynak. Israrla beni buraya atıyor. Yani istesem kendim seçemiyor muyum? Yok arkadaşlar yani. Kendim haritada bulayım bari. Dur bakayım. yirmi dört kilometre uzaktaymışım zaten. Etrafı bir gezeyim. Belki vardır arkadaşlar ya. Var bak. Ama zaten biz taşa adam yolladık. Taş değil ya. Bize daha çok şey lazım. Şunu bir al be abi. dört de vermiş. Bunu aradan çıkardık. Şöyle kendim manuel gezeceğim. Burada altın var. Ya dokuz on iki binlikleri bulabiliyorum. Yani başka elimde bir opsiyon yok zaten. Burada taş var yine. Yine taş var. Hadi bari sen de bunu al. Bir tek daha var. O da bu. Ama altına bayağı bir yatırım yaptık. Hikaye görevi gelmiş. Yapalım. Anime kızı seni. Şimdi şunları keşfedelim. Bunu da keşfedelim. Bak yine taş. Demek ki bugün taş günü arkadaşlar yani. Adam herkese taş veriyor. Baksanıza. Keşfet. Daha sonrasında şunları da okuyalım. üç tanesi zaten okumamış olacak otomatikman. bin yedi yüz verdi. Abi V I P altıya yatırım yapabiliriz artık. Bunu da açtık. Şimdi yatırımımızı yapalım. yetmiş bin oldu arkadaşlar. Kaldı otuz bin. Pardon, kaldı yirmi bin. Çok az kaldı. Aşırı az kaldı hem de. Daha sonrasında bedelsiz hakkımız varmış. Bir tek de normal hakkımız varmış. Onu da yapacağım. Hadi bana güzel bir şey ver. Şu kadına çok veriyor ya. Kaç tane var? Allah Allah. Bir de burada var. Ya vere vere bunları mı verdin ya? Burada toprak. Al abi. Otomatiği boş ver. Teknolojiler. Buraya hala yatırım yapan ben miyim bir tek? Evet, bir tek benim arkadaşlar. İttifak oduncu kampını olabildiğince yükseltmeye çalışıyorum. İttifakım ilk defa hayırlı bir ittifak oldu. Ama yani ara sıra aktif oluyorlar. Baksanıza abi çok ilerlemişiz. Bitirmişiz nereden baksan. Ama burayı da kapattık. Burada bize bir hediye vermişler. Tamam, ver bunu da. Burayı da kapattık. Daha sonrasında şunları da bir toplayalım. Ver.
Bizim yükseltme yapmamız lazım. Bu on dokuz saat, hızlandır bunu. Kasaba merkezi diyor artık. Oha. Bunu da yaptık. Hastanemiz de yükseliyor arkadaşlar. Elçilik var. Kasaba merkezi zaten bunlar kalmış baksanız abi. Hmm. Şu an bir, ta- bir tanesi fazladan. Hızlan abi. Bizim buraya yoğunlaşmamız lazım arkadaşlar. Bakın burada bayağı bir... Lan oğlum. Nasıl la? on dokuz on dokuz. Tamam, bunu da yaptık. Aslında şeyi hızlandırabiliriz ya, hastaneyi. Hastaneyi de yirmi level yaptık. Bu evi de hızlandır. Tamam, çok güzel. <laughs> Yaptık bakın. Oh be. İki tane evimiz on dokuzmuş. Şimdi şöyle aşağıya bakalım. on dokuz, on, hepsi on dokuz. Oo. Değirmen var burada on yedi level. Ha, değirmenleri de yükseltmemiz gerekecek. Muhafız kuleleri çok geride ya. Burası nere? Ha, o gözcü bu gözcü. Şuradan günlüklerimi ver bakayım bir. Bunlar da ver. Oo, kart verdi. Bunu da ver. Kasaba merkezini yirmi bir level yap diyor bana. Kasaba merkezini yirmi bir level. Daha ne oğlum? Ver abi. Burada kullanmam gereken bunları verir misin? Ver bakayım bir. Oh. Daha çok sandığım var lan. Tamam, bayağı hala zenginiz arkadaşlar. Bu ne, gözünün karakterini başka bir sunucu aktarmak çok... Ha. Cık, gerek yok. Tamam arkadaşlar, bir sonraki bölümde kaldığımız yerden görüşmek üzere diyelim. Bu sıralar videoyu kısalttım farkındasınız çünkü yapacaklar listemiz gitgide azalmaya başladı. Bundan dolayı dedim ki videoyu kısaltmak daha iyi olacaktır. Zaten biraz sonra yayına geçerim. Oradan da kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın diyelim. Görüşmek üzere. Bay bay dostlar.